Yine Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçilen, anlatılan peygamberlerden Hazreti İbrahim Halilullah.
Efendim İbrahim aleyhisselam, e, her kulun imtihanı var Muhsin Bey. İmtihansız kul olmaz. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsın minel emval vel enfüsi ve semerat. Malınızdan, canınızdan eksilterek, açlık ve korku vererek sizi imtihan ederiz. Kim kazanır ya Rabbi? Ve beşşiris sabirin. Sen sabredenleri müjdele. Onun gibi peygamberler de imtihan geçirmiştir. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin feetemmehunne. Allah Hazreti İbrahim'i çeşitli imtihanlara tabi tuttu. O da imtihanlarda başarıya ulaştı. Yani düşünün ki memleketini terk ediyor, Kabe'yi yapıyor. Bir asırda kavuştu, sevgili evladını kurbana yatırıyor, e, Kabe'yi yapıyor, tekrar oradan memleketine dönüyor. Yani bütün bu imtihanlarda İbrahim Aleyhisselam başarıya ulaştı. Ve tehazallahu İbrahim'e halila. Allah Hazreti İbrahim'i dost edindi. İbrahim Halilullah oldu. Allah dostu oldu. İbrahim Aleyhisselam kalbini irfana, dilini bürhana, bedenini nirana, çocuğunu kurbana, malını dayfu ihsana tahsis etmiş peygamber.
Allah Allah, Allah Allah.
Bu cümleyi bir kere daha izah edeyim.
Lütfen hocam.
Kalbini irfan, Allah sevgisiyle doldurmuş. Dilinde hep bürhan, tevhid inancını yaymaya çalışıyor. Vücudunu Allah yolunda ateşlere atıyor. Evladını kurbana yatırıyor. Misafirsiz yemek yemiyor. İbrahim Aleyhisselam e, misafirler babası diye de tanınır. O yüzden milletimiz misafirperver, konuksever bir millet olmuştur. Evet efendim. Ee, İbrahim Peygamber, ene davetü ebi, sevgili Peygamberimiz, ben babam İbrahim'in duasıyım, annemin rüyasıyım, kardeşim İsa'nın e, müjdesiyim ve, mübe, ve mübeşşiran bir rasulün ye'ti min ba'di ismuhu Ahmet. Benden sonra gelecek, adı Ahmet olacak peygamberin müjdesiyim demişti. Evet, İbrahim peygamber e, bakın Rabbimize ne soruyor? Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Ya Rabbi, sen ölüleri nasıl diriltirsin? Cenab-ı Hakk'ın sorusu. Evelem tü'min, İnanmıyor musun ya İbrahim? İnanmıyor musun sen? E, inanıyorum da ya Rabbi, velakin liyatmainne kalbi, ama kalbim tam otursun, kanaat getirsin.
İbrahim dört tane kuş al, onların boğazlarından kes, tüyleriyle, tozaklarıyla macun haline getir, dört dağın başına birer parça koy ve çağır, onların geldiğini göreceksin diyor. Yani ölülerin nasıl dirileceğini ve bil ahiretihum yuqinun. O müminler ki öldükten sonra dirilmeye yakın derecesinde gidip de gelmişçesine inanırlar. Kendi böyle inandığı gibi bakın o milletin de inanmasını sağlamak için o millet neye inanıyor? Ee, yıldızlara, aya, güneşe inanıyor. Yıldızı görünce benim Rabbim buymuş ha? Yani öyle diyor, aşırı da tenkit etmiyor. Demek benim Rabbim buymuş diyor. O battıktan sonra e, ay doğuyor. Benim Rabbim buymuş ha? O da battıktan sonra daha parlak güneş doğuyor.
Güneş.
Benim Rabbim buymuş ha. O da battıktan sonra la uhibbul afilin. Ben batan, sönen şeyleri sevmem. La uhibbul afilin. Benim Rabbim bunlar değil. Yerleri, gökleri, ayları, güneşleri, yıldızları yaratandır. İnni veccehtu vecihiye lillezî fadaras semâvâti vel ard. Ben yönümü, yüzümü, yerleri, gökleri yaratan Rabbime çevirdim. Ben müşriklerden değilim. İbrahim Peygamber'in böyle dediğini görüyoruz. Şu duasına bakın, İbrahim Peygamber'in duasına. اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْد۪ينَ. Beni yoktan var eden ve beni doğru yola ileten O'dur. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Beni doyuran, beni sulayan O'dur. Ve izâ meriztu fehuve yeşfîn. Ben hastalanınca bana şifa veren O'dur. Vellezî yumituni sümme yuhyin. Beni öldüren, beni yaşatan O'dur. Tekrar dirilten O'dur. Vellezî atma'u en yağfire li hatiyeti yevmeddin. Ee, büyük mahkeme gününde beni bağışlamasını umduğum O'dur. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi bana e, hükmetme ve salihlerle beraber olmayı lütfeyle. Vec'alli lisane sıdkın fil ahirin. Ya Rab beni benden sonrakilerin dillerinde hayırla andır. Bir peygamber duası kabul olmuş mudur? Elbette olmuştur. Nitekim biz namazda her gün Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyt ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid diyoruz.
İnneke hamidun mecid.
Devamında duanın ve la tuhsini yevme Yevme tüb'asûn. Ya Rab, büyük mahkeme gününde beni rüsvay etme.
Amin.
Aman ya Rabbi.
Amin.
Eslemtü li Rabbil alemin diyen, alemlerin Rabbına teslim oldum ben diyen peygamber, Ya Rab büyük mahkeme gününde beni rüsvay etme. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. O günde ne evlat, ne iyal, ne servet, ne saman fayda vermez. Kalbi selim ile gelmiş olmak ancak bunun faydasını görebilir. Babası için bakın, babasını nasıl imana, tevhide davet ediyor. Ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la tubsiru. Babacığım, yubsiru, babacığım görmeyen, duymayan şeye nasıl ibadet edersin? Ya ebeti inni kad caeni minel ilmi ma lem ye'tike fettebi'ni ehdike sıradan seviyya. Babacığım, senin bilmediğin şeyler bana öğretildi. Sen cahilsin demiyor da Rabbim bana ilim verdi bu konuda. E, gel bu sapık inancından sen vazgeç. Ya ebeti la ta'budu şeytan. Babacığım, şeytana tapma. İnne şeytane kâne lirrahmani e, asiyya. Şeytan Rahman olan Allah'a karşı isyan etmiştir. Ya ebeti inni ehâfü en yemesseke azâbun minerrahman. Babacığım, yani Rahman olan Allah'tan sana bir azap gelmesinden korkarım. Fetekûne lişşeytani veliyya. Korkarım ki sen şeytanı dost edinmiş olursun. Evet efendim. Yani babasını da tevhide böyle davet ediyordu.
Davet ediyor. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.